Yolcu uçağına füze saldırısı, üzeri örtülmeye çalışan Ukrayna Hava Yolları kazası.
Güçlü ülke. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, iki güçlü ülke. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, bir tarafta İran. Ve her iki ülke arasında kalmış, olacaklardan habersiz şekilde biniş yapmış olan yolcular ve pilotlar. Oldukça yeni sayılan bu Boeing 737 belki de o günlerde seyahat edilebilecek en tehlikeli rotada uçuş gerçekleştirecekti.
Melih hoş geldin.
Ukrayna Hava Yolları'nın 752 sefer sayılı uçuşu resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Ülkemize oldukça yakın bir konuma ve oldukça yakın bir tarihe gidiyoruz. Tarih 8 Ocak 2020. Yer İran'ın başkenti Tahran. Tahran İmam Hümeyni Uluslararası Havalimanı'nda bulunan bu Boeing 737-800 model uçak yine bir başkent olan Kiev'e, Ukrayna'ya yolcu taşımacılığı yapmak için hazırlanıyordu.
Tamam.
752 sefer sayılı Ukrayna Hava Yolları tarafından işletilen uçak ilk uçuşunu 21 Haziran 2016 yılında yapmıştı. Uniform
Abi senin söylediğin videoyu ben biliyorum. Ricardo Milos Aja. Yalan söyleme ya. Kesin farklı bir şey o. Yok Johnny ya.
Kitap gitti amına koyayım.
Yok Johnny.
Romeo Papa Sierra Romeo.
Hemen bir su koyup geleyim mi? Siz de bak hemen bir mola. Hemen bir su koyup geliyorum. Okey midir? Hemen bir su koyup herkes su içsin ya. Su hayattır. Hayat güzel. Geliyorum. Come too far. Geldim. <clears throat> Savaş yerden kalkamış. Ya çok hantal hantal. Aleykümselam aleykümselam.
İki güçlü ülke. Bir
Ya ben şeye şaşırmadım. Kaan Kazgan'ın dönmesine şaşırmadım. Ona şaşırmadım da. Savaş Cebeci'nin de ben biraz mesela karşılık verebileceğini düşünüyordum. Şey olarak. Ya ne bileyim gelirken bir iki yumruk atar. Yine cüssesi olarak yani cüssesini kullanabilse Bence zorlayabileceği yerler var gibi geliyordu bana da. Bir anda yakalayınca o hantal hantal bir şekilde yerde kalmış. Bir daha kendini toparlayamamış hiçbir şekilde. Ve şey de değişik geliyor oğlum yani, atıyorum Savaş Cebeci kaç kilodur? 130 kilo. 70 kilo adam 130 kilo adamı laps diye bir anda yere şak diye yatırabiliyor yani, anladın mı? Ne bileyim şöyle kendini tutsa bilmiyorum ki ya. Çelme takıyor mu acaba? Onu da görmedim ki. Adamın bir sürü şeyi var. İlla ki bir yerlerini ayaktan mayaktan bir yerden atmıştır.
İki güçlü ülke. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, bir tarafta İran. Ve her iki ülke arasında kalmış, olacaklardan habersiz şekilde biniş yapmış olan yolcular ve pilotlar. Oldukça yeni sayılan bu Boeing 737 belki de o günlerde seyahat edilebilecek en tehlikeli rotada uçuş gerçekleştirecekti.
İyi hadi odaklanın hadi. Odaklanın. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ukrayna Hava Yolları'nın 752 sefer sayılı uçuşu resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Ülkemize oldukça yakın bir konuma ve oldukça yakın bir tarihe gidiyoruz. Tarih 8 Ocak 2020. Yer İran'ın başkenti Tahran. Tahran İmam Hümeyni Uluslararası Havalimanı'nda bulunan bu
Kaan Kazgan'ın story'e bak. Yeni bir şey mi attı? Oğlum video bölünecek ya, dur bir. Baştan alacağım bir dakika. Şuna bir bakayım, sonra şu konuyu kapatalım mı? Ben de merak ediyorum çünkü bir şey mi oluyor? Yani devamında bir şeyler var mı? Ha, ayağını kaldırmış. Aynı şey ya. Videoyu ben kendim izledim izledim. İlk başta ayağını kaldırmış direkt. Ama bak benim orada vücut hareketi olarak baktığımda sanki ne anlıyorum ben biliyor musun? Sanki Savaş Cebeci kavga etmek istemiyor. Yani sanki bu da bir... Ben de chat gitti lan. Başka ne yapacak? Ben yanlış bir şey yapıyor demiyorum oğlum. Yanlış bir şey yapıyor demiyorum. Hani nasıl yatırdığını merak etmiştim. Onun detayını kaçırmıştım. O yüzden dedim. Ama sanki burada benim anladığım Savaş Cebeci sanki kavga etmek istemiyormuş da bu iş bir şova dönsün falan hani. Ama aralarında ne yaşadılar onu da bilmiyorum da. Kaan Kazgan bayağı dövmeye gitmiş. Savaş Cebeci de bence orada şey, hani iki laf dalaşı da gireriz salarız falan kafasıyla bence hareket ediyor orada. Ya da korkmuş da olabilir. Baksana oğlum. Adam laps diye yatırıyor amına koyayım. Zaten kendini de koruyamıyor.
Hello, motherfucker.
Çok kötü dövüyor ya.
İki güçlü ülke. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, bir tarafta İran. Ve her iki ülke arasında kalmış, olacaklardan habersiz şekilde biniş yapmış olan yolcular ve pilotlar.
Hadi odaklanın.
Oldukça yeni sayılan bu Boeing 737 belki de o günlerde seyahat edilebilecek en tehlikeli rotada uçuş gerçekleştirecekti. Ukrayna Hava Yolları'nın
O zaman atıp tutmayacak şöyle dakika. Zaten oğlum onu diyorum ben de.
752 sefer sayılı uçuşu resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır. Ülkemize oldukça yakın bir konuma ve oldukça yakın bir tarihe gidiyoruz. Tarih 8 Ocak 2020. Yer İran'ın başkenti Tahran. Tahran İmam Hümeyni Uluslararası Havalimanı'nda bulunan bu Boeing 737-800 model uçak yine bir başkent olan Kiev'e, Ukrayna'ya yolcu taşımacılığı yapmak için hazırlanıyordu. 752 sefer sayılı Ukrayna Hava Yolları tarafından işletilen uçak ilk uçuşunu
Amına koyayım, videoyu izletmeyeceksiniz bana oğlum ya. Birazdan harbi bak son kez bakıyorum, kapatıyorum artık. Bir dakika. Tamam ona bakacağım. Tamam ona da bakacağım. Bir dakika. Kadir Hoca'nın şeyi ne? Kadir Hoca mı? Bayağı dağılmış lan adam. Bu videonun uzun hali de çıkar bence. Öncekindeki konuşması, sonrasındaki konuşması. Tam salacağız zaten şimdi. Durun. Ya ben burada ne düşünüyorum biliyor musun? İlk başta zaten size söylemiştim fikrimi de. Benim buradaki düşüncem, bunlar internet dışında da, yani sadece kendi internette görüşmeleri dışında birbirlerine de özelden de bir atışma, sağlam bir atışma dönmüş gibi büyük bir şey var burada yani. Twitter'a baksana. Tamam arkadaşlar. Evet, anabacı küfürler falan dövüyor. Demek ki o öncesinde de dönmüştür bir şeyler. Ben şeyi biliyorum. 50 kere gel gel korkak morkak falan muhabbetleri bayağı döndü, onu biliyorum. Tamam şimdi salıyoruz konuyu. Herkes konuyu kapatıyor. Bitti. Konuyu tartışmak isteyenler başka yerlere gidebilirler. Twitter'da mı dönüyor? Twitter'daysa Twitter'a gidin. Tamam. Aleykümselam. Konuyu kapadım. Artık videoyu 10. kez masa suçes. Eyvallah, çok teşekkür ediyorum. Başlıyorum. Başlıyorum.
İki güçlü ülke. Bir tarafta Amerika Birleşik Devletleri, bir tarafta İran.
Aleykümselam, hoş geldin.
Ve her iki ülke arasında kalmış, olacaklardan habersiz şekilde biniş yapmış olan yolcular ve pilotlar. Oldukça yeni sayılan bu Boeing 737 belki de o günlerde seyahat edilebilecek en tehlikeli rotada uçuş gerçekleştirecekti. Ukrayna Hava Yolları'nın 752 sefer sayılı uçuşu resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Ülkemize oldukça yakın bir konuma ve oldukça yakın bir tarihe gidiyoruz. Tarih 8 Ocak 2020. Yer İran'ın başkenti Tahran. Tahran İmam Hümeyni Uluslararası Havalimanı'nda bulunan bu Boeing 737-800 model uçak yine bir başkent olan Kiev'e Ukrayna'ya yolcu taşımacılığı yapmak için hazırlanıyordu.
Tamam, şu an bir problem yok.
752 sefer sayılı Ukrayna Hava Yolları tarafından işletilen uçak ilk uçuşunu 21 Haziran 2016 yılında yapmıştı. Uniform Romeo Papa Sierra Romeo kuyruk numaralı 737, 3,5 yaşında olan yepyeni bir uçaktı. Ve raporlara göre bakımları henüz 2 gün öncesinde yapılmış ve uçakta herhangi bir sorun tespit edilmemişti.
Yepyeni. Tamam.
Yeni nesil olan bu uçak gece saat 1 sularında Tahran'a iniş yapmıştı.
Okey.
Planlanana göre de 4 saat sonra saat 05.15'te Ukrayna Kiev için kalkış yapacaktı.
Tamamdır.
Uçak Tahran'a iniş yapıp park alanına geçtikten 1 saat sonra gece saat 2.15 sularında İran'dan Irak'taki ABD üslerine doğru çok sayıda balistik füze ateşlendi. Neden İran'dan ABD üslerine füze saldırısı yapıldığını düşünüyor olabilirsiniz. 3 Ocak 2020 tarihinde henüz 5 gün öncesinde Bağdat'ta Amerika'ya ait silahlı insansız hava araçları tarafından İranlı komutan Kasım Süleymani öldürülmüştü. İran hükümeti ve İran halkı için oldukça önemli olan bu ismin öldürülmesiyle Amerika'ya karşı daha büyük bir nefret oluştu. Yapılanlara karşı İran ordusu Irak'ta bulunan ABD'ye ait üslere misilleme amaçlı balistik füze saldırıları başlattı. Süleymani, İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun 5 kolundan biri olan Kudüs gücünün komutanıydı. İran'daki en güçlü ikinci isim olarak bilinmekteydi. ABD'nin İran'a yaptığı tehditlerin karşılığında İran ordusunun da bir saldırıda bulunması zaten beklenen bir şeydi. İran ordusu intikam yeminleri ediyor ve ülkelerinin ABD ile savaşa hazır olduğunu bildiriyordu.
Aleykümselam.
İki ülke arasındaki bu gerginlik İran'ın hava savunma sisteminin aktif çalışmasına neden oldu.
Tamam.
Uçuşa geri dönecek olursak, uçağa iniş yaptıktan sonra diğer uçuş bacağı için 9,5 ton yakıt ikmali yapıldı. Saat 04.30'da uçuş ekibi, pilotlar ve kabin görevlileri uçağa binişlerini gerçekleştirdiler.
Peki şimdi mesela şu an acil bir durum oluyor yani füzeler atılıyor, bir şeyler yapılıyor ya. Uçuşa niye izin veriyorlar? Videoda söylüyordur herhalde.
Ekibin binişinden 10 dakika sonra da kapıları açarak yolcu alımına başladılar. Bu süre zarfında askeriyedeki Hava Trafik Kontrol Merkezi uçuş operasyonlarının başlamasının serbest olduğunu bildirdi.
Ha.
Yolcu taşımacılığına verilen izin neticesinde ülkenin hava savunma ağı ülkeye giriş çıkış yapacak hava araçlarını tespit edebilecekti.
Tamam.
Yanlışlıkla yolcu uçaklarına hedef alınmasının da önüne geçilmiş olacaktı.
Okey.
Şu ana kadar her şey yolunda gözüküyordu. İran'dan Irak'taki ABD hava üssüne füze saldırısı yapılmış olsa da sivil uçaklara haber verilmiş ve sivil uçakların güvenliği sağlanmıştı.
Tamam yani özel bir bölge şeyi var onların, o bölgeyi şey yapıyor değil mi? Yanlış anlamadım. Yani bu yolcu uçaklarına safe bir alan oluşturuluyor. Doğru muyum?
Yapılan füze saldırıları sonrasında ABD Federal Havacılık İdaresi haberi alır almaz Amerikan sivil uçakların İran üzerinden uçuş yapmasını yasakladı. ABD dışındaki çoğu havayolu şirketi Amerika Birleşik Devletleri Ulaştırma Bakanlığı altındaki Federal Havacılık İdaresi'ne bağlı olmasa da şirketler Federal Havacılık İdaresi'nin yayınladığı talimatları dikkate almaktadır. Qantas, Air France, Singapore, Air India gibi dünyanın en bilinen havayolu şirketleri Federal Havacılık İdaresi'nin bildirileri üzerine uçuşlarını yeniden yönlendirerek rotalarını İran hava sahası üzerinden geçmeyecek şekilde planlamışlardı.
Tamam.
Bayrak taşıyıcı ve Türkiye'nin en büyük havayolu şirketi olan Türk Hava Yolları da füze saldırısı yapıldığını duyunca tedbir amaçlı İran hava sahasına bazı uçuşlarını iptal etmişti. Uçuşa 167 yolcu ve 9 uçuş ekibiyle birlikte tam 176 kişi binişini gerçekleştirdi. 167 yolcunun 15'i çocuklardan oluşmaktaydı. Saat 05.55'te uçağın kapıları kapandı. Pushback aracı yanaşarak 176 kişinin bulunduğu 752 sefer sayılı uçağın geri yetişine başladı. Videoya kısa bir ara verelim. Kısa sürede 80.000 aboneye geçmiş bulunmaktayız. 100.000 kişiye ulaşmaya adım adım yaklaşmaktayız.
Emoton niye alsanıza ya?
Bu süre zarfında abone olup videolara like atan her izleyiciye ekip olarak teşekkür ederiz.
Emoton niye alalım? Aldın mı emoton niye?
Şimdi Ukrayna Hava Yolları'nın yaşadığı trajik olaya geri dönelim. 176 kişinin 82'si İran vatandaşı, 63'ü Kanadalı, 11'i Ukraynalı, 10'u İsveçli, 7'si Afgan ve 3'ü İngiliz vatandaşlardan oluşmaktaydı. Muhtemelen bazı yolcuların birden fazla ülkenin vatandaşı olması nedeniyle bu uyruk hesaplaması konusunda diğer kaynaklarla bazı anlaşmazlıklar bulunuyor. 167 yolcunun 138'i Ukrayna üzerinden Kanada'ya seyahat edecekti.
Hoş geldiniz.
Sebebi ise uçaktaki yolcuların çoğunluğunu Kanada'da yaşayıp kış tatilinde İran'a seyahat eden öğrenciler ve akademisyenlerin oluşturmasıydı. Hava trafik kontrolörü daha büyük bir hava sahasını kontrol eden yol kontrol merkezi ile irtibata geçti. Saat 05.52'de Ukrayna yolcu uçağının seferi için izin istedi. Yol kontrol merkezi 752 sefer sayılı uçuşun bilgisini Hava Savunma Sistem Merkezi'ne bildirdi. Hava Savunma Sistem Merkezi'ne iletilen mesaj sonrasında uçağın kalkışı için izin verildi. Uçak 2-9 sağ pisti için taksisini tamamladı. Piste giriş ve kalkış izni aldıktan sonra 2-9 sağ pist başında hizalandılar.
Tamam.
752 sefer sayılı uçak programın
Şu ana kadar hiçbir problemimiz yok. Şu ana kadar hiç sıfır problem değil mi? Şu an bir problem yaşanmıyor.
bir saat gerisinde pist başında olabilmişti.
Uyarı yok, bir şey yok.
Gecikmenin sebebi ise uçağın maksimum kalkış ağırlığının üzerinde yük yüklenmiş olmasıydı. Kaptan pilotun bazı bagajları boşaltmaya karar vermesiyle bir saatten fazla gecikme yaşanmıştı.
Oo, geciktiler bir de.
Olacaklardan tamamen habersiz olan pilotlar saat 06.10'da uçağın motorlarına güç vererek pistte hız kazanmaya başladı. Kalkış hızı geldikten sonra 752 sefer sayılı uçağın tekerlerini pistten kestiler. Uçak tırmanış yaparken kısaca uçuş ekibinden de bahsedecek olursak kokpitte oldukça tecrübeli 3 pilot oturmaktaydı. Kaptan pilot Volodymyr, eğitmen pilot Oleksi ve yardımcı pilot Serhi bulunuyordu.
Aleykümselam kardeşim.
Kaptanların 10.000 saatten fazla uçuş tecrübeleri bulunuyordu. Ayrıca kabin kısmında da 6 uçuş görevlisi vardı. Pilotlar her ne kadar tecrübeli olsalar da kısa süre sonra yaşayacakları acil durum henüz tecrübe etmedikleri ve içerisinden çıkmalarının imkansız olduğu
Ömer Faruk hoş geldin. Harbi oğlum, böyle bir şey tecrübe etme şansı yok. Bunun eğitimi de verilmez yani, değil mi?
bir durum olacaktı. Uçuşa geri dönecek olursak, pilotlar kalkıştan sonra kule frekansından ayrılarak Mehrabat radar frekansı ile temas kurdular. 6000 fite tırmandıktan sonra sağa dönüş ve 26.000 fite kadar tırmanışa serbest oldukları bilgisini aldılar. Uçak kalkıştan tırmanışa geçtiği aşamada hava savunma sistemi üzerinde görünmeye başladı. Uçakla radar bağlantısı da kurulmuştu. Fakat hava savunma sisteminde yaşanan teknik bir arıza sebebiyle uçağın konumunda ciddi bir sapma gözlemlendi. İranlı askerlerin radarında uçak güncel konumundan 107 derece daha sapmış gözükmekteydi. Ekrana gelen haritadan durumu daha net bir şekilde anlayabiliriz.
Oha. Oha.
Uçağın olması gereken konumuyla hava savunma sisteminin gördüğü konum bambaşkaydı. İşte tam olarak bu noktada uçak içerisinde bulunan 176 kişinin hayatı bu sistem arızası yüzünden tehlikeye girmişti. Hava savunma sistem merkezindeki askerler
Nasıl sistem var? Daha 2 gün önce bakımı yapılmış, şey yapmış. Bu nasıl tesadüf oğlum? Böyle bir tesadüf olabilir mi amına koyayım? Açtım emotonluyu, konuyu kapatın artık.
havaalanından henüz kalkış yapmış olan Boeing 737'yi bir tehdit olarak algılamışlardı. Hatalı sistem henüz havaalanından kalkış yapmış ve sağa dönmüş bu uçağı tam olarak bu noktada ve bu istikamette görmekteydi.
Aleykümselam.
Uçak İran hava sahasından ayrılmak için 309 istikametinde uçuyordu ve hızla sınırda bulunan hava savunma sistemine yaklaşmaktaydı. Askerler uçağı tehdit olarak algılasa da öncelikli olarak durumu merkeze bildirip merkezden aldıkları talimatlar doğrultusunda hareket etmek zorundaydılar.
Tabii kafasına göre hemen hareket edemezler.
Kısa süre sonra tehdit olarak algıladıkları uçağın bilgilerini ve istikametini Hava Savunma Koordinasyon Merkezi'ne ilettiler.
Tamam, şimdi burada ne arıyorlar herhalde değil mi? Arayıp pilotlarla bir iletişim. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz, hayırdır hemen bizim sahaya doğru giriyorsunuz.
Merkezle yeterli iletişim kuramadan hava savunma sisteminin başında bulunan İranlı askerler ateş emrini verdi. Tespit ettikleri hedefe doğru karadan füze ateşlediler. Füze hedefe doğru yola çıkmaya başlamıştı. Normal şartlarda askeri prosedürlere göre askerlerin merkezle iletişim kurmadan ateş etme yetkisi bulunmamaktadır.
Harbiden lan.
Fakat ateşleme sisteminin başındaki askerler merkez ile yeterli iletişim kuramadıkları halde ateş emrini vermişlerdi. Uçak güncel olarak havaalanının 20 km kuzeybatısında 8100 fit irtifada bulunmaktaydı. 275 knot hızlarda seyir seferlerine devam ediyorlardı. Pilotlar ve yolcular olacaklardan tamamen habersizlerdi. İlk füze fırlatıldıktan 12 saniye sonra hava savunma sisteminden sorumlu komutanlar ikinci füzeyi de hedefe kilitlenmesi için ateşlediler. Hedefe kilitlenen ilk füze birkaç dakika sonra hedefi bularak 176 kişinin bulunduğu Boeing 737'ye çarptı. Çarpmayla birlikte uçağın içerisinde bulunan ve uçağın konumunu tespit etmek için kullanılan transponder cihazı devre dışı kaldı. Uçak bir sağa bir sola yalpalamaya başladı. Pilotlar ve yolcular ne olduğunu farkına varamamışlardı.
Özgür. Şeye baksanıza bir. Sana özelden yazdığıma bakın, öyle hareket edin.
Uçak için kullanılan transponder cihazı devre dışı kaldı. Uçak bir sağa bir sola yalpalamaya başladı. Pilotlar ve yolcular ne olduğunu farkına varamamışlardı. Uçak şiddetle sağa ve sola savruluyordu. Kara kutulardan alınan bilgilere göre yapılan ilk füze saldırısından sonra pilotlar ne kadar bir sağa bir sola savrulsalar da 19 saniye boyunca uçağı bir şekilde hakimiyeti altlarına almayı başarmışlardı. En azından hala uçabiliyor durumdaydılar. Ve en önemlisi uçuş ekibinden ve yolculardan herhangi birinin yaralı olduğu tespit edilmemiş, sağlık durumlarına dair olumsuz bir belirti bulunmamaktaydı.
Bir de ikinci roket geliyor.
İsabet eden ilk füzenin ardından ikinci füze de sadece 23 saniye sonra hedefi bulunca pilotlar uçağı daha fazla kontrol altında tutamadılar. Uçak bir anda alev alarak sağa sapmaya başladı.
Allah belanızı vermesin.
Yepyeni olan bu 737 kısa sürede havada alev topuna dönmüştü. Alev topuna dönen uçağın son saniyeleri kameralara böyle yansıdı.
Oğlum ben bunu uçak şeyi sandım lan.
Alev topuna dönmüştü.
Şunu uçak oğlum psikolojim bozuk gibi. Bunu ben uçağın içi sandım.
Ağaçla sokakmış burası amına koyayım. Ben bunu uçağın içini çekiyorlar sandım.
Alev topuna dönen uçağın son saniyeleri kameralara böyle yansıdı.
Buraymış bak.
Müfettişler ikinci füzeden sonra çıkan şarapnel parçaları sebebiyle pilotların öldüğünü düşünmekteydi. Uçak alçaldıkça alevler daha çok artıyordu. Metrelerce yükseklikten kilometrelerce hızla düşmekte olan uçak sonunda havaalanının 15 kilometre kuzeyindeki bir çocuk parkına düştü. Kazadan kısa süre sonra 22 ambulans ve bir helikopterle acil müdahale ekipleri gelse de sonuç çok açıktı.
Herkes ölmüş mü?
Maalesef ki uçaktaki 176 kişinin tamamı hayatını kaybetti.
Abo.
Neyse ki yerde can kaybı yaşanmamıştı. O saatlerde dışarıda hiçbir sivil bulunmuyordu. Yaşanan büyük patlama sonucu dev enkaz 300 metre boyunca dağıldı ve uçak parçaları alevler içerisinde kalmıştı. Ekrana gelen bu fotoğraflar kazanın şiddetini gözler önüne sermek için yeterliydi.
Çok kötü oğlum.
Olay İranlı komutan Kasım Süleymani'nin öldürülmesinden tam tamına 5 gün sonrasında yaşanmıştı. Ukrayna'da ve İran'da bayraklar yarıya indirilerek 9 Ocak günü Ulusal Yas Günü ilan edildi. İran 9 Ocak tarihini hem 752 sefer sayılı uçağın kurbanları hem de Kasım Süleymani'nin cenazesinde yaşanan izdihamda hayatını kaybedenler için Ulusal Yas Günü ilan etti. Onlarca İranlı vatandaş komutanın cenazesinde izdiham sonucu hayatını kaybetmişti. İntikam yeminleri edilse de ABD üslerine yaptıkları saldırılarda da ABD tarafında bir can kaybı yaşanmamıştı. Kazadan çok kısa süre sonra İran hükümeti açıklama yaparak uçağın motorlarından birinde çıkan yangın sonrasında uçağın alev aldığını ve pilotun kontrolü kaybederek yere çakıldıklarını belirtti. Ayrıca kara kutuları bulduklarını fakat aldıkları hasardan dolayı kara kutuların hafızalarının silindiğini, bu yüzden Boeing'e yani Amerika'ya kara kutuları teslim etmeyeceklerini söylediler. Kısaca gerçeğin gün yüzüne çıkmasından kaçmaya çalıştılar.
Sonra nasıl ortaya çıkıyor peki?
Kazanın sebebini bu kadar kısa sürede açıklamaları mümkün değildi. İlk hatayı burada yapmışlardı. Ayrıca uçağın enkazı üzerinde bulunan patlama izleri ve delikler gerçeği gün yüzüne çıkarmak için yeterliydi. Birçok havayolu şirketi Tahran uçuşları gibi zor meydanlara uçuş yapmadan önce pilotlara özellikle eğitim vermektedir. Bu yüzden bu meydan için oldukça eğitimli olan pilotların üzerine atılmaya çalışan suç Ukrayna havayolu yöneticilerine inandırıcı gelmemişti. Yolcuların ve uçuş ekibinin yakınları gerçeği öğrenmeyi istiyordu. Olay medyada da oldukça yankı uyandırmıştı. Cumhurbaşkanı Zelenski, Ukrayna Başsavcısına kazayla ilgili cezai soruşturma başlatması talimatını verdi.
He.
2 gün sonra İran hükümeti uçağı yanlışlıkla düşman hedef olarak tanımladıkları için düşürdüklerini kabul etti.
Aha, sonra söylüyorlar bak.
Uçağın askeri üslerine doğru yöneldiğini düşündüklerini, bu yüzden bir saldırı olarak algılayıp savunmaya geçtiklerini belirtti. Yapılan araştırmalar neticesinde uçak istikametinden sapmamış, kendi rotasında devam etmişti. Pilotların yaptığı herhangi bir hata bulunmamaktaydı. İlk füze uçağın sistemlerinde hasara yol açmıştı. Ama uçak bir şekilde uçmaya devam etmeyi başarmıştı.
Fakat ikinci füzeyle birlikte uçak tam anlamıyla kontrolden çıkmıştı. Alev topuna dönerek yere çakılmıştı. İran savunma sisteminin hedefi yanlış tanımlaması kazayı etkileyen ilk etkendi. Hava savunma merkezi ile ateşlemeyi gerçekleştiren komutanlar arasındaki anlaşmazlık sonucu komutanların direkt olarak ateşlemeyi başlatması da ikinci en büyük etkendi.
İletişime geçseler var ya. Evet, o çok yanlış ya.
Yapılan bu hatalar 167 masum yolcu ve 9 uçuş ekibiyle birlikte 176 kişinin vefatıyla sonuçlandı. 30 Aralık 2020'de İran yaptığı hatadan dolayı her kurbanın ailesine 150 bin dolar tahsis ettiğini duyurdu. İranlı General Ali Hacızade birimlerinin olayla ilgili tüm sorumluluğu kabul ettiğini söyledi. Uçağın düştüğünü öğrendiklerinde bir subayın bunu düşman zannederek füzeyi ateşlediği, kazadan sonra keşke ölenler onlar değil de bizler olsaydık diye açıklama yaptığı kayıtlar arasına geçti. Ukrayna Uluslararası Hava Yolları olaydan kısa süre sonra Tahran'a uçuşları süresiz olarak askıya aldı ve kaza gününden itibaren İran'a uçuş yapmamaya başladı.
Oo. Hiçbir şekilde.
Kazada hayatını kaybeden 176 kişinin anısına.